Evet, şimdi size hava basıncını anlatacağım. Gördüğünüz gibi oksijen olan bir ortamda bunu böyle çektiğiniz zaman tabii ki su aşağıya dökülüyor. Fakat ben burasına bastırırsam hava içinde sıkışacağı için su da dökülmeyecektir. Şimdi evet, ama hava olmadığı bir ortamda ben buraya bastırsam bile dışarıda da içeride de hava olmayacağı için su yine her türlü çıkacaktır. Dur dur. Evet, şimdi size bunu görsellerle anlatacağım. Burada su var ve bu su içine giriyor. Tamam mı? Ben bunu buraya bastırmadan dışarı çekersem buradan da hava gireceği için su dışarı dökülecektir. Ama ben şurasına bastırırsam ve çekersem buradan hava giremeyeceği için burada bir sıkışma olacaktır ve su dışarı çıkmayacaktır. Ama uzayda oksijen ve hava olmadığı için bu her türlü dışarı çıkacaktır. Dur dur.